Değerli hemşehrilerim, kıymetli esnaf kardeşlerim, tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs salgını maalesef hayatımıza gireli neredeyse bir yıl oldu. Pandemi süreci hepimiz için üzücü ve bir o kadar da yorucu geçiyor. Son dönemde ülkemiz geneli, ilimiz, ilçemiz ve tüm dünyada gerçekten sorunlu günler yaşıyoruz. Bu süreci de sağlıklı şekilde atlatmamız için daha dikkatli olacağız. Bunun için mutlaka tedbirlere uymalı, alınan kararlara riayet etmeliyiz. Özellikle Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamalar neticesinde salgınla mücadelede yeni tedbirler açıklandı. Hükümetimiz tarafından alınan tedbirler ve getirilen kısıtlamalar ülkemizi ve vatandaşlarımızı korumaya yönelik alınmıştır. Bu virüsün etkisinin kırılmasının şimdilik tek yolu tedbirlere sıkı sıkıya uymaktır. Lütfen daha dikkatli ve tedbirli olalım. Çünkü bu süreç başta sağlık çalışanlarımız olmak üzere birçok grubu son derece olumsuz etkiliyor. Pandeminin hayatımıza girmesiyle birlikte salgından en çok etkilenen grupların birisi de maalesef esnaflarımız oldu. Son günlerde hep esnaflarımıza maskeni tak, mesafeyi aç, kurallara dikkat et demekten işlerin nasıl, bir ihtiyacın var mı diye soramaz olduk. Biz de Kula Belediyesi olarak vicdani sorumluluk gereği içerisinde bulunduğumuz bu süreçte zor günler yaşayan esnafımıza elimizden geldiği ölçüde destek ve çözüm üretmeye çalışıyoruz. Bu doğrultuda yeni pandemi tedbirlerinden etkilenen mülkiyeti Kula Belediye'mize ait iş yerlerinde kiracı bulunan tüm esnaflarımıza yüzde elli kira indirimi ve faaliyeti durdurulan, geçici süreliğine kapatılan iş yerlerindeki kiracılarımızdan da otuz bir Aralık iki bin yirmi tarihine kadar kira bedeli almama kararı aldık. Esnaflarımız için daha ne gibi çalışmalar yapabiliriz? Bunların çalışması ve gayreti içerisinde olduğumuzun bilinmesini isterim. Tüm dünyayı etkisi altına alan ve herkesi olumsuz etkileyen bu zorlu süreci birlik ve dayanışma içerisinde atlatacağımıza ümit ediyorum.
Devletimiz tüm organlarıyla salgınla mücadelede gerekli çalışma ve tedbirleri ortaya koyuyor. Yerelde biz belediye olarak esnafımıza rahat nefes aldıracak böyle bir uygulamayı karınca kararınca uygun gördük. İnşallah bu salgın musibeti bir an evvel son bulur. Sağlıklı ve huzurlu bir şekilde geleceğe bakacağımız günlere kavuşmak ümidiyle esnaflarımıza kolaylıklar diliyorum.